Merhaba, hoş geldiniz değerli izleyenler. Parlak Fikir programı ile karşınızdayız. Her perşembe olduğu gibi bu haftada Türkiye'nin teknoloji ve girişimcilik ekosistemini konuşmaya devam ediyoruz. Bugün yüzlerce teknoloji şirketi ve binlerce Ar-Ge uzmanıyla inovasyonun merkezi haline gelen bir teknoloji üssünü konuşacağız. İTÜ Arı Teknokent'i konuk ediyoruz bugün. Türkiye'de girişimcilere sağlanan destekleri ve uluslararası büyüme stratejilerini İTÜ Arı Teknokent Genel Müdürü Profesör Doktor Attila Dikbaş'la birlikte değerlendireceğiz. Attila Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nazan.
İTÜ Arı Teknokent'in aslında ekosistemdeki etkilerini konuşarak sohbetimize başlayalım istiyorum. Bize biraz İTÜ Arı Teknokent'ten bahseder misiniz? Üniversiteler girişimciliğin gelişmesi açısından da kritik öneme sahip kuruluşlar. Neler yapılıyor bu teknokentlerde? Öğrenciler hangi imkanlardan faydalanıyor?
Memnuniyetle. Biliyorsunuz teknoloji geliştirme bölgeleri çok önemli bir kilometre taşı Türkiye'nin özellikle teknolojik gelişimine yönelik olarak faaliyetlerin artmasında. 2001 yılında 4691 sayılı bir kanun var, Teknoloji Geliştirme Bölgeleri Kanunu. O kanun yayınlanmasından hemen sonra kurulan ilk teknokentlerden birisi İTÜ Arı Teknokent. Onun için ilk olmanın getirdiği bir ağırlığımız ve yani rol model olma yükümlülüğümüz var, öyle diyelim.
Ağırlığınız var.
Hakikaten biz belki de bir fizibilite çalışmasıyla kurulmuş ve hem üniversite, İstanbul Teknik Üniversitesi çok büyük ve köklü bir üniversite. Hem lokasyon açısından şanslı bir konumdaydık. Bu şansı iyi koruduk, iyi kullandık ve gerçekten şu anda yüzün üzerindeki teknoloji geliştirme bölgeleri içerisinde belki de girişimcilik faaliyetlerini en çok yürüten ve globale taşıyan bir teknoloji geliştirme bölgesi olduk. Girişimcilik ekosistemini Türkiye'de biz hep hatırlarsanız, yani ben tabii ki sizlerden yaşlıyım ama liselerden itibaren başlamasını hep hayal ettik ve hakikaten öyle oldu artık. Girişimcilik ekosistemi her ne kadar teknoloji geliştirme bölgeleriyle çok ciddi olarak bir çarpan etki halinde TGB'ler bunu tetiklediyse de biz tüm üniversitelerin Ar-Ge tabanlı projeleri, doktora mezunları, yüksek lisans mezunlarını hep böyle ticarileştirme, üniversite sanayi işbirliğini tetikleme, buradan bir Ar-Ge çıkartma, onu ticarileştirme sürecinde girişimciliğin yaygınlaşmasına yönelik olarak hep böyle emellerimiz vardı. Hakikaten de onlara çok ciddi olarak yaklaşıyoruz. Yani hem 4691 sayılı kanunun İlgili mevzuatları değişmesi, hem buradaki bakanlığın gerçekten bu konudaki çok titiz davranışları şimdi çok ciddi bir girişimcilik ekosistemini Türkiye'de yeşertti ve onların hakikaten meyvelerini de yiyoruz. Hani biz ilk başta Genç Girişimci Geliştirme Programı gibi büyük programlar yaptık İTÜ'de. Ama 2011 yılına kadar İstanbul Teknik Üniversitesi Arı Teknokent çatısı altında fizibilitesi tamamlanmış, İSKA gibi, TÜBİTAK gibi kurumlardan da destek almış ciddi programları başlatarak daha planlı fizibilite çalışmasıyla da tamamlanmış bir faaliyet yürütüyoruz. Biz 10 binada yaklaşık çok 340'a yakın Ar-Ge firması barındıran ve her yıl 10.000 yeni girişimi alıp değerlendiren çok ciddi bir girişimcilik ekosistemi olan bir teknoloji geliştirme bölgesiyiz. 2023'te de dünya üniversiteleri içerisinde en iyi kuluçka merkezi seçildik. Yani Türkiye içerisinde değil, bu UBI'nin çok önemli kriterlerini bir yıl boyunca açtık, belgeledik ve dünyanın en iyi kuluçka merkezini Seed Square'den, yani İngiltere'deki 7 üniversitenin kurmuş olduğu bir kuluçka merkezinden aldık. Yani o bizim için çok değerli.
Gurur değil mi?
Evet, giderek de artırıyoruz buradaki ivmeyi. Şimdi önemli olan Türkiye'de girişimcilikten doğan girişimlerin ihracat değerlerini arttırarak o girişimleri burada tutma. Yani sattırmamak.
Firmalaşması diyebilir miyiz? Evet.
Yani firmalaştılar zaten çok ciddi, onları da anlatacağım.
Firmalaştılar ama Türkiye'de kalması.
Türkiye'de kalması, yatırımcılarla olan iletişimde mutlaka Türkiye'deki bu gücü, yani İstanbul bir gate olmalı.
Alması.
Yani InnoGate diye bir programımız var. Ben hep ona İstanbul bir gate, InnoGate ama burası odak, burası ama Avrupa'da veya Amerika'da yatırım alan firmaların yine buradan ihracat yapabilme potansiyelini tetikleme ve burada tutma gücü olarak biz hedefimizi belirledik. Ona yönelik olarak da ciddi bir global programa başladık.
Evet, o global programı soracağım.
Evet.
İTÜ Seed adıyla globale açıldınız aslında değil mi? Arı Teknokent 2 sene oldu.
Evet. 2 sene oldu, evet. Ben evet göreve 2020 yılında başladım.
2 sene önce.
Yani ben Arı Teknokent'in kuruluş çalışmalarında da görev almıştım. O dönem rektör danışman olarak dönemin rektörüyle çok ciddi bir projeydi. Bu çok özellikli bir projeydi Arı Teknokent. Profesör Doktor Gülsün Sağlamer'in İTÜ rektörü olduğu zaman başlayan, çok ciddi olarak da programlı bir şekilde bu noktalara gelen bir kurumdan bahsediyoruz artık Arı Teknokent. Önemli.
Peki Türkiye dışından startupları globaldeki iş ortaklarıyla buluşturabildiniz mi bu süre içinde?
Tabii. Şimdi şöyle diyelim, kilometre taşları şu. 2011'de İTÜ Çekirdek'i biz kurduk. Çekirdek aslında bir kuluçka merkezi. Nedir bu? Belirli paydaşlarla aslında kuvvetlenen ve başta üniversite öğrencileri, Sadece İstanbul Teknik Üniversitesi değil, dışarıdan da gelen girişimlerin seçilmesi ve bölgede tutulması ve desteklenmesi. Yani bu onlara yer verilerek, laboratuvar ihtiyacı varsa laboratuvarı açmak, malzeme özellikle ve teknoloji alanında belirli giderlerini karşılama gibi bir takım destek programlarıyla bölgede tutabilme. Bu böyle ilk 100 tane girişimin gelmesinden şimdi 10 bin, yılda 10 bin girişimin seçilmesine kadar giden büyük bir hikayeden bahsediyoruz aslında Naz Hanım. 2011 yılında İTÜ Çekirdek bu faaliyetlerini bugüne kadar evrilirken de belli dikey alanlara, yani tematik alanlara evirerek, yani enerji, yapay zeka, otomotiv gibi kümelenerek devam etti. Bu daha sonra dedik ki tamam, Türkiye'den gelen, üniversiteden gelen girişimleri iyi de yurt dışından gelen girişimleri de biz kabul etmeliyiz. Evet, biraz evvel söylediğiniz 3 yıl önceki İTÜ Çekirdek, İTÜ ikisi de aynısı. Globale açtık. Yani çağrılarımızı sadece Türkiye'ye değil, yurt dışındaki girişimleri de çağırmaya yönelik bir duyuru başlattık. İlk başta 20 idi. Bu sene 1000'e yakın yurt dışında, özellikle yurt dışındaki kuluçka merkezlerinden de gelen girişimler bizde firma açmak için bize başvuruyorlar. Bu sefer onları seçmek için işte büyük bir faaliyet başlattık. Onlar yine Big Bang sahnesini de bir parça belki konuşuruz. Big Bang sahnesine çıkıyorlar. Amacımız oradaki girişimlerin burada firma kurmalarını sağlayabilmek ve buradan ihracat yapabilmelerini aslında evet başartabilmek çok önemli.
Sağlamam. Evet. Big Bang Startup Challenge'ı sona bıraktım bu arada. O çünkü enteresan bir konu gerçekten.
Tamam.
Onu da anlatmanızı rica edeceğim.
Çekirdek başlarken Türkiye'deki genç nüfusun girişimcilikini tetiklemek için başlayan bir program. 3 yıl önce başlayan İTÜ yurt dışından girişimcileri buraya getirme programı. Bütün bunlar kendi içerisinde evrildi ve ciddi bir şekilde ihtiyaçlara yönelik olarak hatta ve hatta gelişti ve evrildi. Şu anda yani 2 yıl önce 2023'te dünyanın en iyi kuluçka merkezi seçilme sebeplerimizden bir tanesi işte buradaki çekim kabiliyeti, programın mentor ve eğitmenlerin kalitesi ve sayısı, gelen girişimcinin bölgede kalabilme potansiyeli, burada yatırım alıp firmalaşma sayıları biliyorsunuz dünyada hep böyle %10'dur, yani 1000 taneden ancak işte 100'e yakını belki o da başarılı olur.
Tabii.
Biz de o sayı böyle hani ilk seçim kriterlerinden itibaren biz bölgede çok ciddi bir destek verdiğimiz için %40'ların üzerinde, yani gelenlerin başarılı olabilme sayısı 5000'e yakın, çünkü girişimin çok ciddi olarak şu anda firmalaştığı ve yatırım aldığı bir ekosistemden bahsediyoruz.
Evet, şimdi girişimcilik dediğimiz zaman aslında girişimciler sosyal değişimi başlatmada Başarılar, yaratıcı çözümler geliştirmede de aynı şekilde. Ancak bir sosyal sorun sistematik düzeyde çözülecekse eğer aynı yolda yürüyen paydaşlara da ihtiyaç duyuyorlar. Sizin de bahsettiğiniz gibi işte özel sektör liderleri, kamu yetkilileri, hatta sade vatandaşlar gibi. Siz bu girişimcilere ne şekilde destek veriyorsunuz? Mesela yatırım, belki mentörlük, onun dışında ofis, bu tarz imkanlar sağlıyor musunuz?
Kesinlikle çok güzel bir soru. Aslında TGB'lerin yani 4691 sayılı kanunun özü Türkiye'deki Ar-Ge firmaların teknoloji üretmesine katkı sağlamak. Yani gelir ve kurumlar vergisi muafiyeti o şekilde başladı. Ama asıl görevi, belki de en önemli görevi girişimcilik ekosistemini güçlendirmek ve buradaki yenileşim hareketini evirmek. O nedenden dolayı biz TGB'de elde ettiğimiz gelir, kira gelirleri, onların büyük bir kısmını bu ekosistem için harcıyoruz. Biraz evvel söylemiş olduğunuz laboratuvar desteği, bir yer desteği, gelenin çalışma koşulları ve orada ciddi bir ekosistem, bir sinerji yaratmak durumundasınız. Yani yurt dışında bir kuluçka merkezine gittiğinizde mutlaka bir akademisyeni, eğer bir hukuk ihtiyacı varsa veya bir patent sürecini başlattıysa ona yönelik olarak desteği mutlaka ve mutlaka almak, vermek durumundalar. Biz bunu çok önceden başlattık. Yani gelen girişimcinin hem Ar-Ge'sine yönelik olarak veya projesine yönelik olarak ihtiyaçlarını karşıladık, ona yer sağladık ve buna yönelik olarak da eğitim ve mentor desteğiyle, yani koç desteğiyle girişimini hızlandırdık veya pivot ettik. Yani o girişim başarılı olamayacaksa o sektörde başka yere evirdik. O zaman şu doğdu, biraz evvel söylediğiniz gibi paydaşlık, yani iş dünyasının, sektörlerin bu konudaki katkıları çok değerli hale geldi. Kendiliğinden dikey alanlar oluştu. Yani mesela biz enerji alanında 67 tane firmayı barındıran bir enerji teknokent binası var içerisinde. Bunlar büyük firmaların içerisine küçük firmaları koyduk, girişimleri koyduk. Yani bu konuda çalışan enerji verimliliği veya burada sensörler geliştiren veya pil ki özellikle araçlar konusunda, elektrikli araçlar konusunda çok önemli.
Yarı iletkenler.
Bütün bunlara yönelik olarak girişimlerini yeni başlayanları büyük firmaların içerisine koyduk ki onlarla ciddi bir sinerji içinde bulunsunlar diye ve onlara hem akademisyen desteği verdik, hem laboratuvar desteği verdik, hem de buna yönelik olarak eğer ihtiyacı varsa işte ne bileyim üç boyutlu modellemede işte bir Laboratuvarda ki ihtiyaçlarını giderdik. Bunlar çok değerli katkılar. Aslında bunu yapmasanız başarılı olamazsınız. Mutlaka gerekli olan, girişimcinin gerekli olan ihtiyaçlarını gidermek durumundasınız. Evet. Yatırım dediniz. Bir melek yatırımcı şapkamız her zaman vardı Arı Teknokent olarak.
Bir girişim
Başarılı olan bir girişimin, yani bir laboratuvar desteği bile, bir eğitim mentor desteği, hani çok basit belki üniversitenin veya kendi ekosistemin içerisindeki kaynakları olabilir ama bir yazılım alması gerekiyorsa veya bir araç alması gerekiyorsa, bir cihaz alması gerekiyorsa ona yönelik destekleri de koyduk. Bu sefer paydaşlar destek verdi. Mesela Otomotiv İhracatçıları Birliği ile özellikle o konuda motorlu taşıtlarla ilgili, yani otomotiv alanıyla ilgili olarak çok ciddi bir dikey alan oluşturduk. Enerjinde, dikeyinde Elder'le, EDK ile çok ciddi bir işbirliği yaptık 3 yıldan beri. Onlar bu sefer paydaşların katkısıyla büyümeye başladılar. Onların özellikle taleplerine yönelik olarak çağrılar açıldı. Ve bu ekosistem kendi içerisinde dinamiklerini oluşturdu. Mesela dijital sağlık. Biz Teknik Üniversitede mühendislik tabanı çok yüksek bir üniversite. Yani her ne kadar tıp fakültesi olmasa bile içimizde dijital sağlık alanında çok ciddi dünya çapında yatırım yapmış, almış girişimlerimiz var. Tarım ve gıda teknolojileri keza öyle. Özellikle biyomedikal konusunda çok ciddi şimdi CES'e giden, yani Amerika'daki en büyük teknoloji fuarına giden ve unicorn olmaya aday ve çekirdekten gelmiş girişimlerimiz var.
gelmiş.
Yani bu sadece bir girişimciyi eğitmek, yetiştirmek değil. Onu o noktadan alıp ta onun uluslararası pazarda açılması, ciddi yatırım yapması, ihracat yapabilmesi ve pazarda çok ciddi büyüyerek dünya devi haline gelmesine kadar geçen o süreçte 360 derece diyoruz. O kapsamda biz destekliyoruz.
Aslında girişimciye o start ekosistemde yolculuğuna eşlik etmek diyebiliriz, değil mi?
Kesinlikle.
Bir de Teknokent'in kendi girişim sermayesi yatırım fonu kurma gibi bir planı vardı. O süreçte neredesiniz?
Şimdi kararlarımızı aldık, kuruluyor. Bu da alttan gelen, yani şöyle söyleyeyim Naz Hanım, bizim normal olarak biliyorsunuz girişim sermayesi yatırım fonları her zaman var. Yani 2015'lerden itibaren yine girişimcilik ekosistemi desteklemek için hem TÜBİTAK fonları ile 1514 ile de desteklendi biliyorsunuz. Ama merkezi yurt dışında olan fonlar Türkiye'de yeşermeye başladı diyelim. Ama çok güzel bir operasyon yapıldı. Mevzuat dedi ki 4691 sayılı kanunun yeni mevzuatı. Sen bu bölgede eğer gelir ve kurumlar vergisi muafiyetinden faydalanıyorsan buradan elde ettiğin kazancın en az %3'ünü vereceksin. Ama ya bir girişime yatırımcı şapkasıyla vereceksin veya bir girişim sermayesi yatırım fonuna bunu vereceksin. Bu önemli. Bütün teknoloji geliştirme bölgelerindeki bu firmalar, büyük firmalar bunu belli bir fona yönelttiler. Bu zaten bir sabit değişken, bu var. Ama bizim bir de hani bir serüven 4000-5000 firma yetiştirdik. Yaklaşık 3 milyar doların değerinde olan bir girişimcilik ekosistemimizde firmalarımız var. Yani biz bugüne kadar sadece 2024'ün bu ayına kadar 70 milyon dolara yakın yatırım aldı bizim girişimlerimiz ki çok ciddi bir rakam. Bunlar söylediğim rakamlar hani hakikaten dünya çapında çok önemli rakamlar. Bizim orada ilk baştan itibaren o girişimlerin kendi talepleriyle de biz opsiyon hisselerimiz ve ortaklıklarımız var. Birden o platformumuz büyüdü. Yani biz girişimlerimizi büyütürken onlarla beraber büyüyen ve onlara ortak olan bir hal aldık ve platformumuzda ciddi asetimiz doğdu. Onun için biz Girişim Sermayesi Yatırım Fonu kendi içerisinde çok ciddi değeri olan ve bölgedeki büyük firmaların da desteğiyle kurulmak durumunda olan bir araç haline geldi. Biz de Arı Fon adı altında Girişim Sermayesi Yatırım Fonumuzu zaten kuruyoruz ve onun aracı olan Arı Fon'u da 2024'ün Ekim-Kasım aylarında Big Bang Challenge'a yetiştirmeye gayret ediyoruz. Bu hem bizim melek yatırımcı şapkamızı biraz daha netleştirecek ve o rolümüzü büyütecek. Bu sefer hani yatırım almayı başaramamış ama bizim değerlememizde gerçekten yatırım almaya hak kazanmış olan girişimlerimizde bir parça melek yatırımcı şapkasıyla destek verebileceğimiz ve çok inandığımız, özellikle İTÜ'deki akademik firmaların çok ciddi bir potansiyeli var Naz Hanım. Onları destekleyebilecek iyi bir mekanizma olacak. Ben 3 gün biz değerlendirme kurulu toplantıları yapıyoruz. Özellikle BIG programı biliyorsunuz, yani TÜBİTAK'ın BIG programı girişimlere destek veriyor. Yani karşılıksız. Onlar da akademik firmalar da artık bu programa başvuruyorlar. İnanılmaz. Doktorasından çok ciddi girişim yapabilecek ve ciddi projelerle bölgemize gelen çok genç firmalar var.
Peki
Onların sadece TÜBİTAK gibi diğer fonlardan değil, bizim TGB'nin kendi yarattığı girişim sermayesi yatırım fonunda da desteklenmesi gerekiyor.
firmaların sektörel dağılımı için ne dersiniz Teknokent içindeki?
Aslında en heterojen dağılım bizim bölgede, yani her alandan, her sektörden var ama %87'si yapay zeka, big data gibi, yani sayısal ve veri sistematiğine yönelik olarak yani bilişim tabanlı bir şeydeyiz, yüzdedeyiz. Ama onların içerisinde tabii ki otomotiv, enerji, dijital sağlık, tarım ve gıda teknolojileri özellikle bütün bunlar kendi payını alıyor ama Öyle bir noktaya geldik ki özellikle yapay zeka teknolojileriyle ilgili olarak alanda hele bir de mühendislik tabanı çok iyi ve gelişmiş bir üniversitenin getirdiği güçle de bu alanda hakikaten dünyada en iyi girişimleri barındıran bir ekosistem haline geldik. Biz farklı sektörel kümelenmelere ki fintech, insurtech gibi hani sigorta ve özellikle finansal teknolojilere yönelik olarak bir takım uygulamalar yapan teknolojiler olsa da bunların büyük bir kısmı dediğim gibi diğer sektörlere de dağılsa özünde mühendislik tabanı ve bilişim, yani bilgisayar programcılığı ve yapay zeka tabanlı girişimlerle anılacağız zannediyorum.
Peki Attila Bey, başarılı olmak için bu alanda sizce girişimciliğin eğitimi mi önemli, pratik dünyanın deneyimi mi, yoksa network'te kurulan ilişkiler mi, ne dersiniz?
Ben öncelikle ortamın çok önemli olduğu kanaatindeyim.
Şartlar, değil mi?
Şartlar, yani sizin çok iyi bir fikriniz olabilir ve çok zekice bir buluş yapmış olabilirsiniz. Ama o ortamda onu yani yeşertecek ortam bulamazsanız orası ölür. Ben onun için hep böyle tohumdan ağaca diyorum. Yani bir tohum düşünün. O tohum mevcut ortamı, uygun ortam bulamazsa yeşeremez.
Tabii.
Biz o tohumu alıyoruz. Eğer o tohum gerçekten orada bir pırıltı varsa, potansiyeli varsa mutlaka filiz firma, fidan firma haline geliyor.
Potansiyel taşıyoruz.
O tohumun aslında yeşerebilmesi için biz tüm çabamız. Ama o tohumların çoğu bizde, %80'i iyi tohumlar. Çünkü gelenler iyi, seçilenler iyi. Biz tohumun iyi mi olduğunu veya işte başarılı olup olamayacağını ilk ön elemelerde zaten çok fazla geldiği için girişim onlardan hemen eleniyor. Bizim şansımız dediğim gibi ortamımız, lokasyonumuz, üniversitemiz ve paydaşlarımız. Çok inanılmaz ciddi bir paydaşlık ilişkileri var bizim ekosistemde. Buna yönelik olarak bir grup devamlı çalışıyor. Sektörel paydaşlar başta olmak üzere bir takım STK'ların da desteği olmadan bu iş olmaz. Kurumların ortak katkısıyla olabilecek bir konu. Onun için girişimcinin buradaki tabii ki zekası ve girişimin kalitesi çok önemli ama sadece bu yeterli değil.
Yetmiyor.
Ortamın yani iyi bir sandalye, iyi bir masa da değil. Burada bizim 500'ün üstünde mentörümüz var, koçumuz var ve bu koçlar hani dünya çapında çok başarılı akademisyenler veya sektör uzmanları, 1000'in üstünde eğitmen var. Yani bir dijital sağlık alanında bir girişimin gerektirdiği eğitimle bir otomotivinki farklı. Biz onları kendi içerisinde kümeleyerek onlara yönelik girişimcinin bu sektörel dağılımına yönelik olarak mentörü ve eğitmeni assign ediyoruz, atıyoruz ve ona yönelik olarak, yani custom tailored, yani o girişimcinin istekleri değil, gerektirdiği neyse onu vermeye çalışıyoruz.
İhtiyaca yönelik aslında.
Evet.
Attila Bey, çok kısa vaktimiz kaldı. Başta söylediğim gibi Big Bang Startup Challenge etkinliğinden bahsetmenizi rica edeceğim. Bu etkinlik neye aracı oluyor? İlk olarak bunu sorayım. Geçen sene bir teması vardı. Yani geçen sene diye hatırlıyorum. Future Changers diye bir teması vardı.
Geleceği değiştirenler, evet.
Evet, bu yılın bir teması olacak mı? Bir de onu söyleyin lütfen.
Bu yılın temasını ben söylemeyeyim. Çünkü iki tane tema arasında, evet, sürpriz olsun.
Tamam, sürpriz mi olsun? Tamam.
Ama bu yıl maalesef şöyle, yatırım fonunu da açtığımız için yurt dışında da 5 tane global hub'a açıldığımız için işte Fransa, Londra, Hollanda, Almanya'da da hızlandırma programlarını başlattığımız için bir günü İngilizce olacak ve uluslararası alanda yatırımcılarla buluşturacağız buradaki girişimlerimizi. Aslında Big Bang bir yılın sonucu, bir karnesi. Bir yıl içerisinde gelen girişimlerin sahneye çıktığı, yatırımcılarla buluştuğu bir an. Aslında bir gösteri, bir şov.
Kaynakla buluşturuyorsunuz girişimleri. Öyle diyebilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki yatırımcıyla buluşuyor. Bir yıl içerisindeki yatırımlarını orada açıklıyoruz veya o gün de bulabiliyor. Hele bu sene biz Demo Day'lerimizi işte 26 Eylül'de Londra'da bir Demo Day yapacağız. Yine bu girişimlerimizi yatırımcılarla buluşacağız. Big Bang aralığın ilk haftasında olan bir etkinlik. Orada artık yatırımların açıklandığı ve o ayda hatta yatırımların girişimcilere yapıldığı ve bir şekilde bu girişimlerin sahne aldığı, 180'e yakını sahne alacak, bir parça büyüyecek ama 100'e yakını zaten sahnede gerçekten aslında sahneye çıkmaya yeterli.
Kaç girişim sahne alacak? 80'e yakın.
Fakat zamandan dolayı arka planda yatırımcılarla buluştuğu çok etkili bir gün, bir mihenk taşı, bir kilometre taşı aslında, bir şov, Big Bang Challenge.
Peki. Attila Bey, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum Hasan'ım.
Keyifli bir programdı.
Benim için de öyleydi.
Değerli izleyenler, İTÜ Arı Teknokent Genel Müdürü Profesör Doktor Attila Dikbaş bizimleydi bugün ve Parlak Fikir'in sonuna geldik. Kısa bir aramız var, ardından devam edeceğiz.